Ay, benim hemen buradan gitmem lazım.
Şansa bak. Lazım olur belki.
Ay telefonumu unuttum. Aa, bunun burada ne işi var? Ben masaya bıraktığımdan eminim. Neyse.
Oh, az kalsın yakalanıyordum. Ucuz atlattım.
Hırsız olamaz ya. Yok artık. Bu ne rahatlık yani. Şükran ablayla bir bağlantısı olsa çoktan tanırdım zaten. Kesin yeni başlayan aşçıyla alakalı. Kızı ya da bir akrabası sanırım. Ya belki de yeni hizmetçimizdir. Olaya bak ya. Şaka gibi. Babama Çağla'dan ayrıldığımı nasıl söyleyeceğim? Yine hayal kırıklığına uğrayacak.
Efendim?
Bahçeye doğru baksana. Seni çok özledim.
Ben de.
Ne yapıyordun?
Hiç. Uzanıyordum öyle.
Beni mi düşünüyordun yoksa?
Evet.
Keşke yanında olsaydım. Birlikte uyusaydık. İster miydin?
Nereye?
Birlikte uyuyacağız.
Bunun mümkün olmayacağını biliyorsundur herhalde.
Bence mümkün. Şu an odamdayım. Yatağıma yattım. Sen de yat. Birlikte olduğumuzu hayal et. Birbirimize sarılmışız. Şu an yanımdasın. Hissediyor musun?
Evet.
Ben de seni hissediyorum. Uykun geldi mi bir tanem?
Evet. Kollarında o kadar rahatım ki.
Hadi uyu aşkım.
Tamam. Ama bana sarılmayı bırakma, olur mu?
Hiçbir zaman.
Ay Burak biraz daha hızlı gider misin? Ya trafik duracak resmen. İnsanlardan azar işiteceğiz.
Benimle birlikte bir yerde oturmuyorsun, bari buna karışma. Ne güzel işte. Seni seyrede seyrede gidiyorum.
Biraz daha
En çok hangi çiçeği seviyorsun hayatım?
Hepsini severim. Hepsi çok güzel.
Hepsi mi güzel? Tamam. Hepsini alıyoruz ablacığım.
Ha, öyle demek istemedim.
Sana dünyadaki bütün çiçekleri alsam az kalır.
Çok teşekkür ederim. Hepsi çok güzel. Mis gibi kokuyorlar. Baksana ya.
Ama ben hala bir tek senin kokunu alıyorum. Nasıl izin aldın?
Maalesef yalan söyledim.
Ne yapmak istersin peki?
Ben sana sormadan plan yaptım aslında. Gonca aradı. Erkek arkadaşıyla buluşacakmış. Siz de gelin diye çok ısrar etti. Ben de kıramadım.
Ne süper. Çift olarak sosyalleşmeye başladık desene.
Bir sorun mu var acaba?
Geliyorlar.
Ne haber? Merhaba.
Hoş geldin.
Burak, Erdem.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Gel canım.
Ya kusura bakmayın, biz siparişlerimizi verdik, sizi beklemedik ama.
Olsun ya, önemli değil. Biz ne içelim aşkım?
Soda.
Bakar mısın? Biz iki tane soda alabilir miyiz?
Vallahi ne iyi ettiniz de geldiniz. Ha. Vallahi ne güzel oldu böyle hep beraber.
Ya Gonca, vallahi beni çağırmasaydın ben çıkamazdım.
İşte evet, ne güzel oldu. Öyle dördümüz oturacağız.
Canım arkadaşım benim, çok sağ ol.
Aslında bu sefer teşekkür etmen kişi ben değilim. Sevgiline teşekkür etmen gerekiyor.
Nasıl yani?
Çünkü bu geceki buluşmamızı o ayarladı.
Gerçekten mi?
Evet. Yani senin dostların benim de dostlarım sayılır. Baktım senin beni tanıştıracağın yok. Ben de kendi kendime tanışayım dedim. Çünkü senin için ne kadar değerli olduklarını biliyorum.
Aslı da bizim için çok değerli, tamam mı? Onu sakın üzme.
Sen merak etme.
Aslı, aslında benim de sana söylemek istediğim bir şey var. Yani güzel bir haber daha doğrusu. Erdem bir pastane açıyor.
Aa, gerçekten mi? Çok tebrik ederim Erdem.
Teşekkürler Aslı. Bakalım biz de artık böyle iş hayatına atılacağız.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Aman yarabbim.
Aslı, ben de orada olacağım. Sen de olursun değil mi?
Tabii gelirim yardıma.
Yani okulu aksatmana da gerek yok. Yani yarım gün gelsen yeter.
Ay Gonca, yapabilir miyim ben?
Aa, yaparsın tabii ki de canım. Bundan sonra en daimi müşteriniz benim.
<laughs> O zaman sırtımız yere gelmez. <laughs> Ya da bu hafta ben dükkanı bulurum. Yani kısa zamanda da açarız inşallah.
<laughs> Erdemciğim hayırlı olsun. Ben senin başarılı olacağına inanıyorum.
Umarım. O zaman yeni işimize.
Aa, bir dakika, bir dakika. Böyle olmaz. Kutlamalıyız.
Nasıl yani?
Hadi kalkın, eğlenmeye.
Süper.
Olur.
Canım ne içersin? Alkolsüz tabii.
Meyve kokteyli.
Tamam.
Biz de aynısından.
Burası çok eğlenceli bir yermiş.
Hadi biz dansa o zaman, siz de gelin.
Hadi.
Ha yok yok, biz şimdilik böyle iyiyiz. Arkadaşların çok tatlı.
Evet, çok tatlılar. Ne kadar mutlu görünüyorlar değil mi?
E biz değil miyiz?
Ya mutluyuz tabii. Ama yaşadığımız şeylere bakılırsa... Neyse.
Şimdi bunları düşünme. Eğlenmemize bakalım.
Tamam.
Ya hadi siz de gelin.
Hadi hadi.
İşte bunu becerebilirim.
Changing the way that we are, hoping and praying this dynamic is true, breaking it down from the start. We hold on to it all in silence. We hold on to the things that we do. We've all got to change, change, change the way we are. We've all got to change, change. So hold on, now hold on to your heart. Don't know how it is that we ended up here. Tell me what matters to you. Hoping and
Kalkalım mı acaba?
Ya ama Aslı sen de öyle hemen kül kedisi gibi.
Ama Gonca sonra bir daha çıkamayacağım.
İyi tamam tamam.
Hadi kalkalım o zaman.
Çağla? Çağla, Çağla. Hayır. Sakın.
Anne bırak.
Çağla sakın, hayır. Gel. Gel canım.
Ah anne ah, sen olmayacaktın var ya, kırmıştım kafasını gözünü. Olsun, yine kırarım.
Şükran?
Buyurun Selda Hanım.
Halil nerede?
Az önce bahçede görmüştüm.
Aa, Aslı o bileklik senin miydi?
Bu... Yok, bu benim değil.
Öyleyse o bilekliğin senin kolunda ne işi var? Senin olmayan bir şeyi nasıl takıyorsun kızım koluna? Bunun adı hırsızlık. Cevap ver bana. Ne işi var o bilekliğin kolunda senin?
Selda Hanım, o bilekliği Aslı'ya ben verdim.
Sen mi verdin?
Evet.
Aa, yani ben onu çiftlik evinde buldum. Senin miydi o?
Aa, orada mı düşürmüşüm? Geçen gün temizliğe gittiğimde düşmüş herhalde. Getirdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Tamam. Eğer seninse sorun yok.
Aferin Aslı. Hani ayrılmıştınız? Hani bir daha görüşmeyecektiniz artık?
Kopamıyorum. Elimde değil.
Ya ben seni uyardıkça, uzak dur dedikçe sen işi bayağı ilerletmişsin bakıyorum. Çiftlik evinde ne işin var senin? Oraya nasıl gidersin Aslı? Yok. Bu böyle olmayacak. Annenle konuşacağım. Her şeyi anlatacağım.
Ne anlatacaksın Şükran?
Halil,
Buyurun Selda Hanım.
sen nasıl takip ediyorsun Burak'ı? Oğlumu neredeyse döverek öldüreceklermiş, senin haberin yok. Ben sana güvenerek hata mı ediyorum acaba?
Rica ederim böyle konuşmayın Selda Hanım. Siz gerektiği kadar takip edin dediğiniz için o gün takibi bıraktım. Size de haber verecektim ama ne yazık.
Bunlar mazeret değil. Benden onay almadan takibi bırakmayacaktın.
Peki efendim, özür dilerim. İstediğiniz an istifamı verebilirim.
Bir daha böyle bir hata olmasın.
Takibe devam edeyim mi?
Şimdilik hayır.
Yoksa Aslı bir kabahat mi işledi? Ne yaptın kızım?
Söyleyeceğim Aslı. Kusura bakma. Aslı bu evde çok huzursuz. Çok mutsuz Emel. Bir an önce bir eve çıkmak istiyor. Az önce dertleştik. Ben dedim annene anlat, durumu söyle. Ama o seni üzmemek için bir şey söyleyemiyor.
Tamam çocuğum. Ben farkındayım ki bunların. Tamam Aslım. Hemen ev arayalım.
En sağlıklısı bu Emel. Aslı'nın huzuru her şeyden önemli. Şimdilik iki gözlü oda yeter. Kirası uygun bir yer bulalım size. Ben de destek çıkarım. Kenara biraz para atmıştım.
Gerek yok. Biz başımızın çaresine bakarız.
Gerek yok Şükran. Biz başımızın çaresine bakarız.
Biliyorum Emel. Biliyorum bakarsınız. Siz her şeyi halledersiniz. Bu zamana kadar ana kız neleri halletmediniz ki? Bunu da halledersiniz. Ama sadece yanınızda olduğumu bilin istedim.
Eksik olma Şükran. Tamam kızım. Hemen ev arayacağız. Yeter ki sen üzülme, sıkılma. Aslım, senin huzurun, mutluluğun benim için her şeyden önemli. Tamam biraz sıkıntı çekeriz ama hallederiz. Tamam mı kuzum?
Tamam anne. Ben pastaneye gidiyorum. Görüşürüz.
Şükran, iyi Söyledi?
Şükran teyze çiftlik evine gittiğimizi öğrenmiş.
Nasıl olur ya?
Ya annen çiftliğe gitmişti ya. Benim bilekliğimi bulmuş orada.
Ne?
Evet. Annem de mutfakta unutmuşsun diye bana verdi. Ben de taktım. Onun elinde görünce ben de düşürdüğüm yeri yanlış hatırlıyorum sandım. Sonra annen gördü bilekliği. Nereden buldun onu diye sordu bana. Ben ne diyeceğimi bilemedim. Beni hırsızlıkla suçladı.
Allah Allah.
Şükran teyze bana yardım etmeseydi ne yapardım hiç bilmiyorum.
Sana bunları yaşattığım için gerçekten üzgünüm. Ama ne yaparsak yapalım olmuyor işte. Bir an evvel konuşalım. Dinle beni.
Tamam. Zaten benim de kalbim dayanmıyor artık Burak. Bugün yarın anneme söyleyeceğim. Söz veriyorum.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan.